Esenlik olarak hizmet vermeye başladığımız günden itibaren üretimini yaptığımız ürünlerde kaliteden ödün vermeden standartlara uygun en doğal lezzeti siz değerli müşterilerimize sunma yolunda fiyatta da uygunluk prensibiyle büyüyerek bugünlere geldik. Et entegre ve üretim tesisimizde uzman kasaplarımız veteriner hekim eşliğinde İslami usullere göre kesilip soğutulan karkasları hijyenik ortamlarda parçalayarak etleri çeşitlerine göre vakumlayıp siz değerli müşterilerimize sunmak üzere Esenlik marketlere soğutuculu araçlarla sevk etmektedir. Modern tesisimizde son derece hijyenik koşullarda etin baharatla harmanlanmasının ardından kılıflara dolması ve ısıl işleme tabi tutulup son kalite kontrolü yapılarak vakumlanmasıyla üretimini tamamladığımız Esenlik sucuk çeşitleri siz müşterilerimizin vazgeçilmezi olmuştur. Tesisimizde üretilen ve herkesin beğenisini kazanan Esenlik kavurma, kavurmalık etlerin eritilmiş gövde kavram yağı içerisinde buharlı kazanda pişirilerek dilimlenebilir özellikteki kılıflara ve tenekelere doldurularak muhafaza edilmekte ve gramajlanıp vakumlanarak marketlere sevk edilmektedir. Sofralarınızdaki muhteşem lezzet Esenlik kavurma. Pastörize süt kremasının tereyağı yoğurma makinalarında işlenip ayranının uzaklaştırılarak çeşidine göre tuz ilave edilen ve içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan Esenlik tereyağları doğal tadı ve muhteşem aromasıyla yemeklerinizin vazgeçilmezidir. Et entegre ve üretim tesisinde üretilen ürünlerin tamamı yasal şartlara uygun olarak gıda mühendisi kontrolünde üretilmekte ve ürünler laboratuvarımızda gıda mühendisi tarafından analizleri yapılarak kalite kontrolleri sağlandıktan sonra market raflarındaki yerini almaktadır. Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutan şirketimiz, Malatya halkına yıllardır hizmet verdiği soğuk hava depolarımızda bizlere emanet ettiğiniz ürünler büyük bir özenle ve ürün çeşidine göre uygun şartlarda muhafaza edilmektedir. %100 yerli sermaye ile yükselen modern perakendecilik anlayışımızla yenilikçi ve öncü hizmet kalitemizi sizlere sunmaya devam edeceğiz. Esenlik. Güvenmekte haklısınız.